Ne kadar kolay bakın. Tebessümüke fî vecihi ehîke sadakatun. Görüyor musun? Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. Ya yani bir tebessüm ediyorsun. Yani çünkü bu tebessümde acayip bir şey var. He? Hani bir söz vardır. Güleç insanlarla iş kolaydır diye. Anlıyor musun? Böyle çatık kaşlı adamlarla iş biraz zordur yani. Yanaşamıyorsun ki bir derdini anlatamıyorsun. Önce bir yumuşatman lazım. Ha işte ama güleç oldu mu? Mütebessim bir yüz oldu mu? He? Öyle insanlar var ya, yüzünü görüyorsun. Benim de var mesela öyle bazı sevdiğim efendim hocalarımdan da. Yani yüzlerini gördüğün zaman böyle bir ferahlık hissediyorsun. Gönlüne bir ferah rüzgarı esintisi geliyor yani. Yüzünde ferah var. Mütebessim. Evet. Allah bizi de onlardan eylesin. İçimizi dışımızı Muhammedi nur ile nurlandırsın. İşte bakın efendim, mümin kardeşinin yüzüne tebessüm etmek nedir? Sadakadır. Ve emruke bil maruf. Marufu emretmek ve nehyüke anil münker. Münkerden nehyetmek, yani emri bil maruf nehyanil münker yapmak. Allah'ın emirlerini tebliğ etmek, yasaklarını tebliğ etmek, anlatmak. He? İnsanları teşvik etmek, hakaret etmeden, küçümsemeden. He? Tebliğ davet yaparken diyorum. Yoksa adama kızdın, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Olabilir, tamam, ayrı dava. Fakat tebliğ davet yaparken böyle bir yukarıdan bakarak, yani bak ben yapıyorum bunları, ben Müslüman adamım. Efendim ibadetinde, taatindeyim. Ne biçim adamlarsınız ya, şunu yapmıyorsunuz, bunu yapmıyorsunuz. Değil. Yanlış yollarda olabilir. İnsanlar tebliğ davet yapmak lazım. Ha, yaptığı iş kötüdür. Bu yaptığın iş kötü. Bunu tasvip etmiyorum. Ama bu işi bırak. Seninle problemimiz yok. Kimseyle problemimiz yok. Değil mi? Evet. Dolayısıyla emri bil maruf nehyanil münker yapmak da nedir? Sadakatün sadakadır. Yani salih ameldir. Bir insanı hayra teşvik etmek, bir insanın yanlışlarını, hatalarını, eksiklerini düzeltmeye gayret etmek usulünce, erkanınca. Bunlar hep bakın salih amel kavramına giriyor. Ve irşaduke racule fi ardı zalali leke sadakatün. Evet, yolunu kaybeden bir kimseye yolunu göstermen de sadakadır. Yani yolunu kaybetmiş veya bir yol soruyor, bir adres tarif ediyor. E olmuyor mu şimdi ya? Ya kardeş bakar mısın ya, bir adres soracak. Ona tarif etmen, doğru yolu söylemen, en kestirme yolu şey yapabilmen. Hatta bazen arabada denk geldiği zaman mesela, ya buraya nereden gideceğim? Ya kardeş ben de oraya gidiyorum, takip et beni. Nedir bu biliyor musun? Sadakadır. Salih ameldir. Çünkü ne yapıyorsun? Adamın işini görüyorsun. He? Adama, adamı ulaşacağı yere ulaştırıyorsun. Bak onun ona yardım ediyorsun yani.
İslam'ı görüyor musun? Tanımadığında olsa bir adama yardım etmen, onun işini görmen, onun yolunu bulmasına vesile olman. Diyor ki sadakatün sadakadır. Yani salih amel sadaka hükmüne geçiyor. Yani bir amel yapmış oluyorsun. Bu amelde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem beyan ettiğine göre Allah'ın emrine uygun olduğu için Allah için yaptığın zaman ne oluyor? Ameli salih oluyor. Evet, başka? Bakın. Ve imâtatukel ezâ ve şevke vel azme anit tarik leke sadakatun. Görüyor musun? Yolda Yolda giderken baktın diken var, kemik var, taş var. Yani eziyet verecek bir takım şeyleri yoldan kaldırıp atman veya kenara çekmen de nedir? Sadakatün sadakadır diyor. Böyle bir dinimiz var ya. Hani yolda bir taş var, kenara çekiyorsun ama bir çocuk takılır da düşer. Veya bir diken var, bir çivi var, kenara çekiyorsun ya, bir araba geçer de lastiğine girer, çivi patlar. Ama şimdi bazı öyle hadsiz adamlar var, öyle kötü insanlar var. Sırf milletin arabasının tekeri patlasın diye oraya efendim vida koyar, çivi koyar, bilmem ne koyar. Bir, bir de bu adamı düşün. Allah'tan kitaptan haberi olsa, ahiretten bir ümidi olsa ve Allah'tan korkan, iman eden bir adam böyle yapabilir mi? Niye zarar vermek istiyorsun? Niye eza veriyorsun? Halbuki insanlara eza verecek şeyleri yoldan kaldırıp atman sadakadır diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu da nedir? Bu da dedi, salih ameldir ya. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifi çok önemlidir. Hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların hayırlısı men yenfe'un nas, yine insanlara faydası olandır. Bütün insanlara görüyor musun? Ayrım yapmadan. Yani şu bendendir bu değildir demeden. Ya işte bu iman eden insanların vasıflarıdır bu. Bunu istiyor. Allah Teala bunu istiyor. Yoksa benden değilse, bana oy vermediyse, benim partimden değilse. Şimdi bak ne kadar kötü sözler duymadık mı yani? Değil mi? Bu oy meselesi efendim seçim bölgesiyle alakalı ne kadar çirkin ifadelerde bulundular yani. Neymiş efendim? Deprem bölgesindekiler falan partiye oy verdiler diye öbür taraf muhalifler kuduruyor bazıları. He? Hani elinize gözünüze dursun diyenden tut da keşke ölseydiniz de oy veremeseydiniz diyene kadar. Bir daha bizden efendim bir yudum su beklemeyin diyene kadar. Bu nasıl bir hadsizlik? Bu nasıl bir vicdansızlık? Bakın İslam ahlakıyla alakası var mı? Sorsam bunlara Müslümanlar kötü. İslam'ı suçlamaya çalışırlar, Müslümanları suçlamaya çalışırlar. Allah'ın peygamberi ne diyor görüyor musun? Yolda bir dikeni bile kenara koysan diyor sadakadır diyor. Resulullah ne buyuruyor? İnsanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Müslim gayrimüslim ayırt etmeden neticede o da Allah'ın yarattığı bir kul. Eğer hakikaten elinden bir şey geliyorsa, bir yardım edebilme imkanın varsa, e tabi bir bardak su bile olsa, bir yudum su bile olsa, bir tebessüm bile olsa bir yardım et yani.